Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber park etme, görev yapa yapa araba almaya çalışacağız. Benim hayalimde bir tane araba vardı, onu göstereyim size. Benim hayalimdeki araba imkansız olsa da ya şu modellere biraz bayılıyorum. Bu ne oğlum, nasıl araba ki? Ucuz bir şey mi? Oha. Benim hayalimdeki araba daha çok ileride ama imkansız olsa da almaya. Oha. İmkansız olsa da almaya çalışacağım arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Aha aha. Şuna görüyorsunuz. Of. Çok güzel ama çok para istiyor. Bakalım param yok. Olmazsa bu arkadaşlar. Olmazsa bu. Çok para ama bunlar ya. Neyse. Bu da iyi araba. Taksi yapa yapa görev yapacağız arkadaşlar. Öyle şeyler yapacak. Arkadaşlar neler yapalım. Şimdi neredesindeyiz? Benzin istasyonunda onu yapmışız. Yeniden park etme yapamamışız bak. Meydan okumayı kabul etti. Ama bunu yapmıştım sanki. Ters park ama. Ah be. Boş ver yapma polis. Dikkatli olduktan sonra. Oy, dönüşü öyle. Of, o bu. Bunu var bir abi hayalimdeki araba. Ters dönüş yapacağım için elemem dostum yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem. Aa, yeter ya. Uy. Polisler, elini geçen polisler de olaylar. Kontağı kapatacağım. Kadınlar şu. Ve çalışmışları keselim. Kontak kapalı, kontak kapalı olduğunu söylemiş miydim arkadaşlar size? <laughs> Gerçekten kapalı ha.
Da kapalı gidiyorum arkadaşlar. Aman dostum yarış aramazsam, rüzgar gibi esemezsem. Ben kendimi ele veremedim. Oğlum 40 bir saniye 2 saniyede çıkıyor. Geç var bak. Easy ay 42 saniyede çıkıyor. Bak seviye bassana oğlum. Ne çıkıyor? Ne oldu? Robot hasar mı? Lan robot ne hasar? Hayır, sana bir şey olacak. Baş kazanıyorsun, baş kazanıyor. Evet, robot sana. Sonunda oğlum yere şey, ya toz oldu diye bana kızdı lan. Ya toz oldu diye oyun bana kızdı oğlum. Biraz hızlı lan. Söylüyor diyor. Söylüyormuş. Ya da buraya bakabiliriz. Abi böyle bakmak yok. Babacım bizi bir sal. Şöyle bakalım adamı ya. Dur dur. Tamam dur. Tamam bir yaşarlı. Ne oldu oğlum? Ne oldu Romarka ya? Oğlum nasıl ya? Nasıl abiciğim? Bu arada part 1.
Uzun uzun videolar pek güzel oldu. Biraz video yapmayı düşünüyorum. Babacım bizi bir sağ yapalım. Açık kapı gibi açık. Size bir şarkı söyleyeyim mi arkadaşlar şimdi? Evet. Sen de alışmışsın, aç kalan yok. A. Bir de alışmışsın, sana karnım tok. A. Para gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Gel. Güzel. Sonraki seviye. Bu araba ne lan ne? Ne? Kamera geri geri. Aa, zaten öyle diyorlar. Evet. Foxit. Oha, Foxit arıyor. Bak kapat babacığım bizi bir sağ yapım okul çıkıp. Ben koltuğa kapatırım babacığım. Açtım. Babacığım bizi bir sağ yapım bu açık kapı gireç. Yap dediğini söyle söyle. Peygamber'e. Ya ananın da var ya. Ama oğlum ya. Kamera arkasındaki var ya bu yemek dedi. Kodeks ne alaka bu da birader ya. Sen söylemesine alaka. Bir de saklamaya var yok. Hayır. Bizi bekledi arkadaşlar. Oğlum kamyon bile arkadaşlar çıkartıyor. Ben de arkadaş çıkartamıyorum. Şaşırtıyorum. Arkadaşlar çıkartabiliyor ya. Ama çıkartamıyorum. Aslında ben bir çaktım çık. Oo hey hey. Gel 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 abi abi gel abi abla gel abla abla gelsene ablacığım. Abla bize bir şey yapılma açık kapıyı. Da geri çekelim diyor ama. Ah. Menüye gir abi.
Yeni güzel verdi. Bir günden oynayacağım. Çok şeymiş yani. <laughs> Çok şeymiş yani arkadaşlar. Bana göre. Bu ne oğlum? 16.000 TL var. Şaka yapıyor. Bana gerçekten vermezse var ya. Bu ne? Kaç para? Var mı? 10.000 TL. Bu kaç para kankacığım? Babacığım bu ne? Kaç para? Ona da yapar. Kaç para? Niye arabası oğlum bu? Kötü arabalar işte. Vay hayır. Ne? Bu ne? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler. Böyle.